İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 3 Ağustos 2023 Perşembe. ETV Ana Haber başlıyor. Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü YKS ve LGS'de başarılı olan öğrencilere düzenlenen programla plaket ve hediye takdim etti.
TYT Türkiye 20.si.
Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü Yükseköğretim Kurumları sınavı ve liselere giriş sınavında dereceye giren öğrencileri ödüllendirdi. Düzenlenen programla öğrencilere plaket ve hediyeler verildi. Düzenlenen programa İl Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse, İlçe Milli Eğitim Müdürleri, yetkililer, dereceye giren öğrenciler ve aileleri katılım sağladı. Programda konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse, her geçen yıl başarı sayısının arttığını söyledi ve öğrencileri tebrik etti.
Maşallah her geçen gün bu sayı, bu kalabalık artıyor. Bu ilimiz adına, ülkemiz adına çok sevindirici. Bugün bu salonda liseye geçiş sınavlarında, LGS dediğimiz sınavlarda tam puan alan öğrencilerimiz ve yüksek öğretime geçiş sınavlarında ilk yüzde derece yapan öğrencilerimiz var. Onları canı gönülden tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından YKS ve LGS'de başarılı olan öğrencilere plaket ve hediyeler verildi.
İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Bahattin Karaköse.
Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Temmuz'da tüketici enflasyonu ayda %9.49, yıllık %47.83 oldu. Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılı Temmuz ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Verilere göre tüketici fiyatları Temmuz'da bir önceki aya göre %9.49, bir önceki yılın Aralık ayına göre %31.14, bir önceki yılın aynı ayına göre %47.83 ve 12 aylık ortalamalara göre %57.45 olarak gerçekleşti. Akademisyenlerden oluşan Enflasyon Araştırma Grubu da Temmuz ayı enflasyon rakamlarını duyurdu. ENA Grup Tüketici Fiyat Endeksi Temmuz ayında %13.18 arttı. ETÜFE'nin son 12 aylık artışı %122.88 olarak gerçekleşti. Kayseri Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Abdülkadir Güneş hasat sezonunu değerlendirdi. Bu sene buğday üretiminden istenen verimin alınmadığını belirtti.
İşte hasat dönemi yavaş yavaş Kocasinan ve Kayseri'de sona ermek üzere. Bazı bölgeler İncesu, Yeşilhisar, Kocasinan'ın bir bölümü bitti. Pınarbaşı, Akkışla, Bünyan devam ediyor. Hasat dönemi işte 15 güne kadar Kayseri'de biter. Ondan sonra insanlar malını ofise teslim etmeye başlayacaklar. Çünkü bu sene biraz gecikmeli geldi hasat dönemi. Her seneye göre 10 gün gecikmeli. Normalde bizim Kocasinan bu tarihe kadar bitmesi gerekiyordu. Ama hasada geç girdiğimiz için bitmedi. Çiftçilerimiz hasada devam ediyor.
Kayseri Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Abdülkadir Güneş, hasat sezonu değerlendirerek bu sene buğdaydan istenen verimi alamadıklarını söyledi.
Buğdaydan beklediğimiz verimi yağışların iyi olmasına rağmen alamadık. Çiftçi umduğunu da bulamadı. Niye dersen son yağan yağmurlar hem rekolteyi düşürdü hem kaliteyi düşürdü. Buğday işte ama arpa iyi, randıman da iyi, verim de iyi, çavdar iyi, tritikale iyi. Ama buğdayda bir yağmurdan dolayı hem kalite hem protein oranı düştüğü için buğdaydan umduğumuzu bulamadık. Ama bazı yerler fena değil. Bazı yerler işte dönümüne 150 kilo, 200 kilo veriyor. Bazı yerler 300-400 kilo veriyor. Sulu yerlerde bile sıkıntı var. Çok yağıştan dolayı pas hastalığına yakalandığından dolayı verim kaybımız bayağı fazla. Kalite zaten bayağı bozuk. Bu sene umduğumuz kaliteyi de bulamadık. Yani biz defalarca sizlerin aracılığıyla tüm çiftçilerimize duyurduk. Sarıpas hastalığı bu sene yağışlardan dolayı çok yoğun ama maalesef bizim tahmin ettiğimiz gibi bir ilaçlama olmadı. Bazı arkadaşlarımız drone yaptılar, bazıları traktörlerle girdiler. Zaten bizim bu seneki verim kaybımız ve kalite kaybımız sarıpas hastalığından dolayı böyle bir mağduriyet yaşadık.
Yaşanan sarı pas hastalığına değinen Başkan Güneş, bir sonraki hasat döneminde gerekli önlemleri alacaklarını kaydetti.
Bundan sonra zamanı gelmeden, yani hastalık görülmeden ilaçlamamız gerekiyor ki kaliteli buğday üretelim. İşte sarı pas hastalığından dolayı TMO'da alıma girmeyen ürün çok. Buna bir standart dışı diyoruz. Zaten en kaliteli dediğimiz buğday bile yemliğe gidiyor. Veya 3. sınıf buğday olarak alıyorlar. Ondan dolayı da baş fiyattan buğday satamadık. Yani %5 civarında ancak satabildik baş fiyattan. Geri kalan ya yemlik ya da 3. sınıf buğday olarak sattık. Yani bayağı bir pas vardı. Bunun da mücadelesini yapmamız gerekiyor. Zaten bu sigorta kapsamına girmiyor. Devlet hiçbir şekilde sarı pas hastalığına karşı ödeme yapmıyor. Tamamen bizim yapacağımız mücadeleye bağlı.
Yani bu yoğun yağmurlardan dolayı pas hastalığı bayağı her bölgede yoğundu. Ondan dolayı verim kaybı ve kalite kaybı yaşadık.
TMO'nun standart dışı buğday almamasını değerlendiren Güneş, çiftçinin mağdur olduğunu ifade etti ve şunları ekledi.
Hala bir emir gelmedi standart dışı buğdaylar alın diye. Standart dışı buğday da bayağı özellikle Felahye bölgesinde, Kocasinan bölgesinde, Yozgat bölgesinde aşırı derecede çok. Her gün yüzlerce çiftçi arıyor ki işte buğdayı satamadık. Onlar da çareyi eleterek veriyorlar. İşte ondan sonra elettikleri zaman alıma giriyor. Bu konuda çiftçimiz bayağı muzdarip. Yani biz fiyatına falan bir şey demedik. Yemliği 7500 liraya alıyorsanız bunu da 7000 liraya alın, çiftçinin de kalmasın. Çünkü tüccar bu tür buğdayları 5 liraya alıyor. Arada bir 2,5 lira, 3 lira gibi bir fark var. Çiftçimiz bu konuda mağdur. İnşallah daha da alım devam ediyor. Bütün TMO merkezlerinde alım devam ediyor. Yani müdürümüz Allah razı olsun gece gündüz hiç ara vermeden çalışıyor. İnsanlar çalışıyor. Sabah 8'den akşam 8'e kadar randevu alınan bütün çiftçilerin ürünlerini alıyorlar. Bu Ankara'dan gelecek bir genelge. Tarım Bakanlığı bir genelge yayınlayacak. Standart dışı buğdayları alın diyecekler. Bunları da alacak. Standart dışı buğday bayağı var. O konudan çiftçilerimiz muzdarip. Bunlara bir çözüm getirilmesini tabii ki talep ettik. Taleplerimiz şu ana kadar bize bir olumlu dönüş olmadı. Bundan sonra olursa seviniriz yani.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri bir ayda toplam 1563 olaya müdahale ederken 70 denetim gerçekleştirdi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Temmuz ayı istatistiklerini açıkladı. Verilere göre itfaiye ekipleri Temmuz ayı içerisinde 1049 yangına, 110 trafik kazasına ve 6 su baskınına müdahale etti. Ekipler ayrıca 398 kurtarma olayı gerçekleştirdi. Öte yandan itfaiye ekipleri 17 istasyon, 55 araç ve 347 personelle 70 denetim gerçekleştirirken 1608 eğitim verdi. Kaymek 2020 yılından itibaren 231 kurs açarak ücretsiz eğitim imkanı sunuyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin kuruluşlarından Kayseri Mesleki Eğitim ve Kültür AŞ bünyesinde hizmet veren Uzaktan Eğitim Merkezi'nde 2020 yılından itibaren 231 kurs açarak toplam 28.838 öğrenciye LGS, YKS, KPSS ve EKPSS sınavlarında ücretsiz eğitim imkanı sundu. Kentte eğitim ve kursların öncü kuruluşu Kaymek, UZEM birimi ile binlerce vatandaşa dokunmayı sürdürüyor. Belediyelerde ilk ve tek uygulama olan Kaymek UZEM ile zaman ve mekanı ortadan kaldıran Büyükşehir Belediyesi uzaktan eğitim ile kursiyerlerin derslere canlı olarak ve videolar aracılığıyla ulaşabilmelerini sağlıyor. Özellikle yabancı dil ve kişisel gelişim kursları başta olmak üzere sanat ve mesleki eğitim kurslarında da uzaktan eğitim modeli uygulanıyor.
Öğrencilerin istek ve taleplerine göre sürekli yenilikçi bir anlayış içerisinde güncel kurslar ile yola devam eden Kaymek UZEM faaliyetlerini hız kesmeden devam ederken, her geçen gün yenilenen, güncellenen sistemleri ve altyapısı ile vatandaşların ihtiyacı olan eğitim hizmetlerini sunmayı sürdürüyor.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, başta raylı sistem hatları olmak üzere ulaşım yatırımlarına ilişkin kapsamlı bir toplantı gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Türkiye'de yolları ve ulaşım ağıyla örnek gösterilen iller arasında bulunan Kayseri'yi her alanda olduğu gibi ulaşım alanında da daha iyi noktalara taşıma hedefiyle çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda başta raylı sistem hatları olmak üzere ulaşım yatırımlarına ilişkin kapsamlı bir toplantı gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi Başkanlık Toplantı Salonu'nda gerçekleşen toplantıya Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın yanı sıra çok sayıda yetkili ve ulaşım birimi ekipleri katıldı. Başkan Büyükkılıç'a kent genelinde ulaşım alanında yapılan hizmetler, yeni yapılacak çalışmalar ve alternatif yollarla ilgili konular üzerine sunum yapıldı. Büyükkılıç, ulaşım konusunda her alanda fedakarca görev yapmaya devam ettiklerini belirterek emeği geçen mesai arkadaşlarına teşekkür etti. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, kentsel dönüşüm projeleri kapsamında Seyrani'deki Kardeşler Şehirler Caddesi'nden başlayıp Bekir Yıldız Bulvarı'na bağlayacak olan yeni yolu inceledi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, kentsel dönüşüm projeleri kapsamında daha modern bir yapılaşmayla taçlandıran Seyrani'deki Kardeş Şehirler Caddesi'nden başlayıp Bekir Yıldız Bulvarı'na bağlayacak olan yeni yolu inceledi. Seyrani'de de kentsel dönüşümün yoğun bir şekilde devam ettiğini vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, Seyrani kentsel dönüşümüyle yenileniyor, değişiyor, dönüşüyor ve güzelleşiyor dedi ve şunları ekledi.
Hayırlı günler diyorum. Seyrani mahallemizdeyiz. Seyrani mahallemizdeki kentsel dönüşüm çalışmaları gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bu kentsel dönüşüm Seyrani'nin yenilenmesi, Seyrani'nin değişimi, dönüşümü ve Seyrani'nin güzelleşmesi manasına geliyor. Ki şu anda içinde bulunduğumuz nokta Kardeş Şehirler Caddesi'nin başlayıp arkamdan ön tarafımızdaki Bekir Yıldız Bulvarı'na bağlanacak olan içerideki ana hatlardan bir tanesi. Ve şu anda bunun yol yapım çalışmaları başladı. İnşallah bu yol yapım çalışmaları tamamlanmasıyla birlikte Seyrani kentsel dönüşüm etapları içerisindeki hedeflediğimiz ana bulvarlardan bir tanesini aşmış olacağız. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmak nasip olsun. Tabii ki Seyrani içerisindeki yollar, parklar, çevre düzenlemeleri, bunların hepsi bir bütünle birlikte Seyrani kentsel dönüşüm alanının yenilenmesi demek, Seyrani kentsel dönüşüm alanının tamamlanması demek. Bu minval üzere yoğun bir şekilde bizim ekiplerimiz çalışıyor. Bu bölgenin ihtiyaçlarını, eksiklerini tamamlayabilmek üzere.
Hedeflerimizden bir tanesi 2023 yılı itibariyle buradaki birkaç tane parkı tamamlamak, hayata geçirmek ve ana bulvarlara ulaşımı sağlayacak olan iç yollarını da açmaktı. Şu anda bu çalışmalara başladık. İnşallah iç yollarını bu yıl itibariyle tamamlayacağız. Parklarımızın çalışmaları devam ediyor. Onlar da tamamlanacak ve bu bölgedeki yeni yaşamlarına başlayan hemşehrilerimizin istifadesine, kullanımına sunulmuş olacak. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanılsın.
Develi Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından organize edilen Develi Belediyesi'nin katkılarıyla 100 çocuğun sünnet şöleni yapıldı.
Develi Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından organize edilen ve Develi Belediyesi'nin katkılarıyla 100 çocuğun sünnet şöleni 2 Ağustos 2023 Çarşamba günü Elbis Parkı'nda yapıldı. Sünnet organizasyonu aynı zamanda unutulmaya yüz tutan kirvelik geleneğinde yaşatılmaya devam edilmesi bakımından önem arz etti. Sünnet şölenine Develi Belediye Başkanı Mehmet Cabbar, Kayseri Esnaf Sanatkarlar Birlik Başkanı, siyasi parti temsilcileri, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, misafirler, aileler katıldı. Tören esnasında konuşan Develi Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Selçuk Demirkıran, 100 çocuğumuza sünnet şöleni olarak icra etmiş bulunmaktayız. Davetimize teşrif eden tüm misafirlerimize ve sünnet olacak çocuklarımızın ailelerine odamız ve sponsorlarımız adına teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum dedi. Yapılan konuşmaların ardından unutulmaya yüz tutan kirvelik ve sünnet duası yapıldı. Develi Belediyesi tarafından sünnet olacak çocuklara kirvelik hediyeleri takdim edildi. Sünnet olacak çocuklara ve davetlilere teşrif eden tüm misafirleri yapılan yemek ikramından sonra müzik ziyafetiyle çocuklar ve aileleri eğlendiler.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Pınarbaşı ve Bünyan'da kırsal kesimlerde mahalle sakinlerinden gelen talep üzerine çoban ve taziye evi inşa etti.
16 ilçede kilitli parke çalışmalarına, oyun parkı ve halı sahaya, sosyal tesislerden sıcak asfalt, yol yapım ve tarımsal faaliyetlere kadar ilçelerimizde dokunmadık alan bırakmamaya gayret gösteren Kayseri Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda kırsal kesimde mahalle sakinlerinin taleplerini de yerine getiriyor. Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı Pınarbaşı ve Bünyan'da kırsal kesimlerde mahalle sakinlerinden gelen talep üzerine çoban ve taziye evi inşa etti. Bünyan ilçesi İkinciler Mahallesi ile Pınarbaşı ilçesi Dilciler Mahallesi'ne dışarıdan gelen ve kalacak yeri olmayan çobanlık yapan vatandaşlar ile cenaze zamanlarında taziye evi olarak kullanılmak üzere çoban ve taziye evini hizmete sokan Büyükşehir Belediyesi 16 ilçede mahalle sakinlerinin konforunu arttırmak için aralıksız çalışmaya devam ediyor.
Talas Belediyesi tarafından Cumhuriyet'in 100. yılına ithafen Festival Talas 100. Yıl etkinlikleri kapsamında düzenlenen ve 2 gün süren çocuk şenliği görülmemiş bir ilgiyle sona erdi. Bugüne kadar yapılmış en kapsamlı çocuk şenliğiyle paraşüt iniş alanı tarihi günlerinden birini yaşadı. Vatandaşların adeta akın ettiği organizasyonda TRT müzikali Doru'nun karakterleri çocuklarla buluşurken atölye çalışmaları çocukları hem eğlendirdi hem de bilgilendirdi. Anne babaların çocuklarıyla birlikte gönüllerince bir gün geçirdiği şenlikte kukla, denge, akrobasi, jonglör gibi sahne gösterileri ilgiyle izlenirken şişme oyun alanlarında çocuklar yeteneklerini sergiledi. 2 gün süren organizasyonda vatandaşların eğlencesine ortak olan Başkan Yalçın, kurulan aktivite standlarını dolaşarak çocuklara ve ailelere eşlik etti.
Bugün 2 gündür devam eden Kayseri'nin bugüne kadar yapılmış en geniş çocuk şenliğindeyiz. Ancak buna bize motivasyonu sağlayan Cumhuriyetimizin 100. yılı olması. 100. yılda çocuklarımıza, en güzel değerlerimize böyle bir güzel günü yaşatmak, onları eğlenirken aynı zamanda eğitmek maksatlı bu çalışmayı yapıyoruz. Ama doğrusunu isterseniz hem öğrencilere, çocuklara hem de velilerine ben çok içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Sebebi bize güvendiler. Bu anlamda bunu tekrarlamamız gerektiğini anladık. Tıklım tıklım dolu her yer. Çok güzel bir ortam. Çocuklar el becerilerini artırıyorlar ve eğitim öğretim yılı başlamak üzereyken onlara bir motivasyon olacak. Bütün çocuklarımızı gönlünden öpüyorum.
Melikgazi Belediyesi'nin İldem Yeşilyurt Mahallesi'nde düzenlediği açık hava sinema günlerine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Melikgazi Belediyesi'nin İldem Yeşilyurt Mahallesi'ne düzenlediği içeriği dopdolu birbirinden farklı etkinliklerin yer aldığı 7'den 70'e her kesime hitap eden açık hava sinema günlerine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Sıcak yaz günlerinde farklı etkinliklerle vatandaşları eğlendirmek isteyen Melikgazi Belediyesi düzenlediği açık hava sinemalarıyla kültür ve sosyal etkinlikleri hız kesmeden devam ediyor. İlçenin dört bir yanında sürdürdüğü etkinliklerle vatandaşların beğenisini toplayan Melikgazi ilçe sakinlerinin keyifli, renkli bir yaz geçirmesini hedefliyor. Düzenlenen gösterilen etkinliklerin tamamen ücretsiz olmakla beraber yaz boyu devam edecek. Programları takip etmek isteyen kişiler Melikgazi Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından öğrenebilirler.
Efendim, asayiş haberlerimizde devam ediyoruz.
Kayseri'de kafası duvara sıkışan koyun itfaiye ekiplerinin çalışması neticesinde kurtarıldı. Melikgazi ilçesine bağlı Erenköy Mahallesi 1468. sokak üzerinde meydana gelen olayda kafası bir binanın duvarına sıkışan koyunu gören sahibi durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Ekipler olay yerine intikal ederek koyunu kurtardı ve sahibine teslim etti. Talas ilçesinde meydana gelen çatı yangında vefat eden Seydi Duran Üzen öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından defnedildi. Olay dün saat 16.30 sıralarında Talas ilçesi Mevlana Mahallesi Hoca Ahmet Yesevi Caddesi'nde bulunan 13 katlı bir apartmanda meydana geldi. Yangında 5 çocuk babası Yağmuroğlu ustası Seydi Duran Üzen yaşamını yitirken 3 işçi de yaralandı. Vefat eden Seydi Duran Üzen'in cenazesi Mimar Sinan Mahallesi Merkez Camisi'nde kılınan öğle namazına müteakip Fatih Toki Serket Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze namazına yangında hafif yaralanan işçiler ile Üzen'in ailesi ve mahalle sakinleri katıldı. Kayseri trafik ekiplerinin Temmuz ayı içerisinde gerçekleştirmiş olduğu faaliyet raporu açıklandı. Buna göre ekipler bir ayda 142.311 araç ve sürücüye denetim gerçekleştirdi. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı birimlerin 1-31 Temmuz 2023 tarihi arasında gerçekleştiren trafik denetleme faaliyetlerini açıkladı. Bu kapsamda 142.311 araç denetlendi. 31.962 sürücüye cezai işlem uygulandı. 299 sürücü belgesi geçici olarak geri alındı ve 967 araç trafikten men edildi. Kayseri'de iki grup arasında çıkan silahlı kavgada kurşunlar bir otelin camına isabet etti. Olay Fevzi Çakmak Mahallesi Bozantı Caddesi üzerine meydana geldi. İki grup arasında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı silahlı kavga çıktı. Kurşunlar yol üstünde bulunan otelin ikinci katındaki camlara isabet etti. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayda yaralanan olmadığı bildirilirken polisin başlattığı inceleme çalışması sürüyor.
Talas Belediyesi tarafından Hava Sporları Federasyonu ile birlikte düzenlenen Yamaç Paraşütü Türkiye Şampiyonası mesafe yarışması 6 Ağustos Pazar günü başlayacak.
Talas Belediyesi tarafından Hava Sporları Federasyonu ile birlikte düzenlenen Yamaç Paraşütü Türkiye Şampiyonası mesafe yarışması 6 Ağustos Pazar günü başlayacak. Festival Talas 100. Yıl etkinlikleri kapsamında 6-12 Ağustos tarihleri arasında 2000 rakımlı Ali Dağı'nda gerçekleşecek yarışmaya 150 sporcu katılacak. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Ali Dağ'ın hava sporlarında vazgeçilmez bir merkez olduğuna dikkat çekerek buradaki termik sayesinde sporcular zirveden yaptıkları uçuşla değişik yıllarda birçok kez Türkiye mesafe rekorlarını kırarak havada kalabildi. Yurt dışındaki merkezlerde şampiyona boyunca 1-2 gün uçuş yapılırken Ali Dağı'nda ise neredeyse şampiyon tamamında uçuş yapılabiliyor. Bu bakımdan Ali Dağı bu tür organizasyon için ilk tercih edilen yerler arasında bulunuyor diye konuştu. Başta Ali Dağı olmak üzere Kayseri semalarına renk cümbüşünün oluşacağı yarışmaya ilginin yoğun olması bekleniyor.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Kayserispor yeni sezon öncesi son hazırlık maçını Süper Lig takımlarından Sivasspor'la oynayacak. Bu müsabaka yarın Sivas'ta oynanacak. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Kayserispor son hazırlık maçını Sivasspor'la oynayacak. 4 Eylül Stadyumunda yarın oynanacak maç saat 18'de başlayacak. Sarı Kırmızılılar bu müsabaka için bugün komşu kente giderek Sivasspor'un konuğu olacak. Kayserispor daha önce oynadığı hazırlık maçlarında İstanbulspor'u 3-2, Gençler Birliği'ni 1-0 yenerken Konyaspor'a 4-0 mağlup olmuştu. Merkez Hakem Kurulu 2023-2024 futbol sezonunda görev yapacak hakem ve gözlemcileri açıkladı. Kayseri bölgesinden toplam 21 hakem görev üstlenecek. Süper Lig kategorisinde Abdülkadir Bitigen ve Mustafa Savranlar görev yapacak. Kayseri bölgesinden toplam 21 hakem 2023-2024 futbol sezonunda görev yapacak. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu tarafından onaylanan hakem listesinde Kayseri'den Süper Lig hakemi, Süper Lig yardımcı hakemi, B klasman hakemi, B klasman yardımcı hakemleri, C klasman hakemleri, C klasman yardımcı hakemleri, bölgesel hakemleri ve bölgesel yardımcı hakemleri görev yapacak. A klasman hakem ve kadın bölgesel hakem kadrosunda Kayseri'den hakem yer almadı. Kayseri bölgesinden toplam 21 hakem listesinde kendisine yer buldu. Açıklanan liste sonrası Kayseri bölgesinden görev yapacak hakemler şu şekilde: FIFA Kokartlı Süper Lig hakemi Abdülkadir Bitigen, Süper Lig yardımcı hakemi Mustafa Savranlar, B klasman hakemi Özgür Reha Alıcı, B klasman yardımcı hakemleri Furkan Ulu, Halit Karacabay, Mehmet Kuru, Osman Baruk, Recep Güneş. C klasman hakemleri Ali Kandemir, Ramazan Haymana, C klasman yardımcı hakemleri Ahmet Ulu, Ali Etlikçi, Turan Çelik, Mustafa Soner Yüce. Bölgesel hakemleri Cemeray Eşmekaya, Cemal Emre Gömeç, Hakan Çam, bölgesel yardımcı hakemleri Erkan Kırçıl, İbrahim Çolak, Serkan Yıldırım, Kadir Çelikbaş. Talas Gücü Belediyespor dış transferde Kerem Ersin ve Yusuf Efe Yaman'ı kadrosuna kattı. TFF 3. Lig 1. grupta mücadele edecek olan Talas Gücü Belediyespor iki transfer daha yaptı. Tarihinde ilk kez 3. Lig'de mücadele etmeye hazırlanan Sarı Lacivertliler geride kalan sezon Boluspor'da forma giyen Kerem Ersin ve Kocaelispor'da forma giyen Yusuf Efe Yaman'ı renklerine bağladı. Her iki oyuncu da Kayseri'ye gelerek resmi sözleşmeyi imzaladı ve ardından takıma dahil olarak çalışmalara başladılar. Talas Gücü Belediyespor Kulübü'nden yapılan açıklamada 2003 doğumlu forvet oyuncusu Kerem Ersin, Ve 2004 doğumlu forvet oyuncusu Yusuf Efe Yaman'la sözleşme imzalandığını duyurdu. Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle hoşça kalın.